Hem piyasa durumu, ortam durumu olarak tabii haliyle eskiye dönüş var. Dönüş var yani. Şu an hani biraz durgun işimiz, hani sabah saatleri olduğu için, ama ilerleyen saatlerde tabii oluyor yani. Kışlık ayakkabıları neyse yani tamirat için getiriyorlar. Biliyorsunuz işte ortamı söylemeye gerek yok. Ortam aldı başını gidiyor. Allah sonumuzda hayretsin. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Haliyle millet eskiye döndü yani. Dönüş var. Dönüş var. Kıpırdama var yani. Şu an. Tamirat durumuna göre değişiyor yani. Mesela fermuar değişimi olursa değişik. Yeni fermuar takma olursa değişik. Ne bileyim işte yanlarında, sağında solunda neyse parçalanma oluyor mesela. Onlar da değişik mesela içerisinden parça koyup düzgün bir şekilde yapıştırıp sonra üzerinden dikiş isterse dikiş atıyoruz, istemezse dikiş atmıyoruz. Şimdi bazısı titiz oluyor, dışından belli olmasının dikiş diye hiçbir sorun olmuyor yani. Allah'ın izniyle o şekilde halledip gidiyoruz yani. Botlarda şu anda kış ortamı olduğu için birazcık fermuar ağırlıklı oluyor. Bazen taban ağırlıklı oluyor. Yani taban eskimiş oluyor. Bizde yeni malzeme olduğu için hani tabanı komple değiştirebiliyoruz. Değiştiriyoruz. Yeni gibi oluyor yani. O kişinin kullanış durumuna göre bağlı olur. Ama biz mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar özellikle deri kullanıyoruz. Yani sağlam olsun diye. Hani suni, süet deri gibi bir şeyler kullanmıyoruz. Normal, hakiki deri kullanıyoruz ki sağlam olsun, uzun süre gitsin yani. Ama o kullanan kişi adına değişir. Değişir yani. Artık ona bir garanti veremiyoruz. Ona bir garanti veremiyoruz yani.
Hayırlı işler.